Merhaba arkadaşlar, ben Nazmican. Bu videoda sizlerle iki efsanenin, iki dünya şampiyonunun karşılaşmasını inceleyeceğiz. Geçtiğimiz günlerde Chess dokuz yüz altmış olarak isimlendirilen Fischer satrancında karşı karşıya geldiği iki dev Kasparov ve Carlsen'dan bahsediyoruz. Ve biliyorsunuz bu turnuvayı Carlsen'la Nakamura eş puanla kazanmışlardı. Kasparov ve Carlsen arasında oynanan mücadele elbette turnuvaya damgasını vurdu. Her ne kadar diğer partiler de ilgi çekici olsa da iki efsanenin arasında yıllar sonra oynayacağı mücadele bir hayli ilgiyle bekleniyordu. Bakalım neler olmuş. Hemen partiye başlayalım. Ancak kısaca nelerden bahsedeceğimizi de söyleyelim ki daha sonra üzerinden geçmiş atlamış olmayalım. Öncelikle her ne kadar ilgisiz gibi görünse de kabul edilmiş vezir gambitinden biraz bahsedeceğiz. Taş değişimlerinden bahsedeceğiz ki iki dünya şampiyonu da bu konuda tartışmasız dünyanın en iyi isimleri. Oyun sonu tekniğinden ve buna bağlı olarak piyon finalleri ve kale finallerinden bahsedeceğiz. Hemen partiye geçelim isterseniz. Beyaz taşlarla Garry Kasparov oynuyor. Siyah taşlarla Magnus Carlsen. Oyuna başlanma şekli bu şekilde. Taşların yerleri değişik gibi görünüyor. Şah C sekizde, şah C birde, fil E sekizde, fil E birde. Ancak onları yer değiştirdiğimiz zaman normal satranca dönüyor. Dolayısıyla normal satrançla bağ kurabileceğimiz bir oyun tarzı göreceğiz tahtada. Birazdan ben o bağı kurmaya çalışacağım zaten. Ee, D dört, D beş, E üç, at F altı, at F üç, E altı ve C dört. Vezir gambitinin neredeyse birebir aynısı oldu. A altı. Dünya şampiyonu Magnus Carlsen bu varyantı normal taşlar dizilimiyle de oynuyor zaten. O yüzden sürpriz değil. At C üç, D alır C dört, fil alır C dört ve C beş. A altı hamlesinin fikirlerinden bir tanesi B beş sürüşünü hazırlamak ve normalde C sekiz karesinde fil varken fili B yedi karesinde gelişmek olarak düşünülebilir. Bu arada roklar e, atılabiliyor. Yani şu anda uzun rok atılmak istense örneğin vezir orada olmadığı zaman iki tarafta rokunu bu şekilde atabilir şah yerinden kıpırdamadan. Kısa rok da hala mümkün. Yani kurallar normal geçerli. Arada eğer engelleyici bir taş yoksa rok yapılabiliyor. D C beş, fil C beş, vezir D sekiz, şah D sekizin ardından aslında oluşan pozisyon vezir gambitinin, e, kabul edilmiş vezir gambitinin ana varyantlarından bir tanesi. Hemen bu benzerliği kurmak için vakit kaybetmek de pahasına olsa size bundan biraz bahsetmek istiyorum. D dört, D beş, C dört, D alır C dört, at F üç, at F altı, E üç, E altı aynı hamlelerle neredeyse gidiyoruz. Fil alır C dört, C beş, rok A altı, D alır C beş, fil alır C beş, vezir alır D sekiz, şah alır D sekiz. Başlıca farklılık belki beyazın şahı ve iki tarafında fil pozisyonlarında gözlemlenebilir. Ancak bu varyantlara has olarak şunu söyleyebiliriz. Siyah filini gelişmekte oldukça zorluk yaşar. Örneğin filini az önce sözünü ettiğimiz gibi B beş fil B yedi yapmaya çalışırsa beyaz zaman zaman vezir kanadı zayıflıklarına yönelmek için örneğin belki bir varyantta at B üç giderek atlarından bir tanesine daha sonra A dört oynayarak rakibine o fili kolay kolay çıkamayacağını söylemeye, anlatmaya çalışabilir. Ya da e, pek çok varyantta görüldüğü gibi bu fil baştan e, eğer bu kurgulardan rahatsızsa e, baştan oyuna girmekte zorlanabilir. Ancak partimize baktığımızda, söz, sözü geçen partiye baktığımızda bu filin direkt oyuna girebilecek bir karede olduğunu görüyoruz. En azından siyahların eşitleme mücadelesinde bu pozisyonları makineye sorarsanız direkt eşitlemesinin sebebini böyle anlayabiliriz. Her ne kadar siyahın roku bozulmuş da olsa zaten ana varyanta da şah E yedi karesine gidiyor ve fil ana varyanta da çoğu zaman bu çapraza gidiyor. Dolayısıyla siyahlar açılış mücadelesinden hemen hemen anında eşitlemiş olarak çıkmış diyebiliriz. Ve partiye devam edelim. Fil D üç, şah E yedi stratejinin devamı. Uzun rok oldukça enteresan. Şah C bir'de hiç kıpırdamadan rok attı. At C altı ve at G beş. Kasparov plan olarak e, atını E dört karesine koyup fil için C üç karesini boşaltmaya çalışıyor. Hemen yapmak istememesi de büyük ihtimalle atı E dört karesine koymak istememesi de at E dört, örneğin fil E dörtten sonra herhangi bir şey elde etme işi, E dört karesinde bir at varken C beş karesine saldırabilecekken siyah bu pozisyonda basitçe gelişimine devam edebilecek diye düşündüğünden bu pozisyonda at G beş planını tercih ediyor ve atı E dört karesine oynayarak e, file saldıracak. Kale D sekiz, at G E dört planlandığı gibi at alır E dört, at alır E dört, fil B altı ve fil C üç, G yedi piyonuna saldırıyor, F altı ve iki tarafında fili, siyahın B altıdaki fili ve beyazın C üçteki fili piyon zincirlerine, yani graniti ısırıyorlar tabirinde gösterildiği gibi e, adeta yıkılmaz duvara ateş ediyorlar. Bu pozisyonda Kasparov bu düşünceyle G dört oynamış ve şu anda okla gördüğünüz hamleyi e, pek çok kişinin beklediğini ve hatta ben bu analizi yapmadan önce bu pozisyonda ben de buna benzer bir şey bekliyordum ve canlı yayında acaba ne söylenmiş diye büyük ustaların fikirlerine bakmaya çalıştım. Onlar da buna benzer bir şey bekliyorlardı. Tamamını izleyemedim, belki kaçırmış olabilirim ama bence oyunun en etkileyici hamlesini görüyoruz e, siyahtan. İsterseniz burada kendinize pozisyonel egzersiz olarak e, siyahın ne oynaması gerektiğini e, düşünebilirsiniz. Bu pozisyonda e, Carlsen az önce bahsettiğimiz konu başlığı olarak taş değişimlerine örnek olarak gösterilebilecek bir hamle yapıyor ve bu pozisyonda fil A beş oynuyor. E, gerçekten benim de düşündüğüm bir hamle değildi ama olağanüstü bir hamle. Çünkü beyaz bir önceki hamlesinde G beş yaparak F altı noktasını ve en azından A bir H sekiz çaprazını zayıflatmak istemişti ve filine hayat vermeye çalışmıştı. Fakat fil A beş hamlesi e, bütün bunlara bir nokta koyuyor ve E beş karesi de siyah kareler de aynı zamanda kullanıma açılabilir. Ve aynı zamanda birazdan göreceğimiz gibi E sekizdeki fil G altıdan değil ancak C altı karesinden oyuna girerek bir hamlede kendine güzel bir yer bulacak ve A beş karesindeki at da eğer beyaz yerse C dört karesine gidecek. Mükemmel bir kurulum ve siyah artık üstün pozisyonda diyebiliriz fil A beşten sonra. Muhteşem bir örnek. Ve e, bilmiyorum, eğer taş değişimlerinin üzerine bir kitap yazılacak olsaydı e, bu örneği hem bir rakibin planını durdurmak, tedbir almak hem de e, düzgün taş değişimi yapmak ve taşları gruplaştırmak adına kullanmak isteyebilirdik. Her ne kadar fil G altı hamlesi de doğru olsa. Fil A beş, at A beş ve fil C iki. Şimdi D dikeyindeki mücadeleye başlıyor. E, G dört G beş sürüşü herhangi bir şey vermediği için acele etmiyor bu konuda. Ve aynı zamanda tabii ki e, siyahın olası tepkisinden çekiniyor. Fil C altı gelip daha sonra kale D üç ve fil E dört alışından da çekiniyor. Fil C iki, fil C altı ve siyah gördüğünüz gibi gayet güzel pozisyonda. Kale H G bir açmazdan çıkarak at C dört. Kurulum tamamlandı ve siyah inisiyatifi elinde tutuyor. Kale alır D sekiz, kale alır D sekiz ve G beş. Kasparov kazanmak istiyorum diyor. Kaleleri değişmeye çalışmayacağım. Çünkü şu anda kale D bir zaten oynanamazdı. Kale D bir alındıktan sonra şah alınırsa B iki boşta, fil alınırsa E dörtteki at boşta. Dolayısıyla artık planında tutarlı olmak zorunda ve G beş oynuyor. Rakibin F beş sürüşüne piyonları yanlış renge koydurmaya çalışıyor rakibine. Fakat C altıdaki fil e, her ne kadar piyonlar kendi rengindeyse de mutsuz değil. At C üç ve at E beş bir güzel hamle daha. F üç karesinde belirecek bir at veya zaman zaman D üç karesinde gidecek bir at elbette çok hoş durabilir. F dört bu yüzden piyonları zincirliyor. At F üç, kale G iki, G altı. Tekrar siyahın e, ne kadar pozisyonu sağlamlaştırarak ve planlı bir şekilde artık kendi karşı oyununu hazırladığını e, dikkatle izleyebiliriz. Şu an E beş yapmaya çalışıyor. Kale F iki ve E beş. Bu pozisyonda Kasparov makine gibi oynamıyor. Yani sapasağlam durup berabere yapmaya çalışmıyor ve birdenbire bu gidişata dur demek istiyor. Çünkü kendi fili de pek e, işlevsel değil. Bu yüzden E dört yaparak parçalamaya çalışıyor. Bu pozisyonda bekleyerek oynamasını tavsiye ediyor makine. Ve rakibinin E dört mü süreceğini ya da E alır F dört mü yapacağını beklemesi gerektiğini söylüyor ve pozisyonun tutulabilir olduğunu düşünüyor. Fakat E dört hamlesi hemen pozisyonu çözmek adına yapılmış bir hareket. F alır E dört, at alır E dört. Tabii makine bu hamleyi de beğenmiyor ama her uğrakta durmaya çalışmayacağım. Çok uzatmamak adına. At D dört basit bir tehditle C ikiyi almak istiyor. At G üç, at alır C iki ve şah alır C iki. Genellikle eğer atımızın oturacak iyi bir karesi yok ise ya da o kareye ulaşamıyorsa e, filin tahtanın iki tarafında piyonlu pozisyonlarında attan daha iyi olduğu söylenir. Bu yüzden bu pozisyonda istisna değil. Aynı zamanda kale F sekizden sonra oluşan durumda siyahın doğrudan bir taktik saldırısı da var F dört piyonuna karşı. At E iki piyonu korumak adına. Ancak bu pozisyonda makinenin söylediği gibi e, kale ikiye devam edip kale F dörde karşı kale E beş oynamak belki daha iyi olabilirdi. Fakat bu durumda da aslında değişmiyor. Beyazın birbirinden koparılmış piyonları ve oyunsuz kalmış bir atı var. O yüzden siyahın pozisyonu iyi olurdu. Ancak at E iki oynuyor.
Şah E altı yine çok güzel bir hamle. Acele etmeksizin açmazdaki piyonu e, yemeye çalışıyor. Fil B beş oynayıp atı yok edecek. Şah D iki. Gerçekten burayı sabırlı ve bir oyun sonunun nasıl oynanması gerektiğini gösterecek şekilde oynuyor dünya şampiyonu. Fil B beş şimdi almak istiyor ve F dört piyonu yiyecek. Kale F üç. Şu anda bu pozisyonda e, oklarla gösterdiğim gibi fil alır E iki, şah alır E iki, E alır F dört yapmak mümkün ki ben de oyunu e, canlı izlerken böyle bir şey olacak san- sanıyordum. Ancak dünya şampiyonu neyi düşündüğünü tam olarak kestirmek güç. Çünkü çok e, hızlı bir şekilde geliyor. Ancak kale F yediyi düşününce tahmin edebildiğim kadarıyla belki böyle bir şeyden çekindi. Karşı oyun ihtimalinden ve şahın F üç karesine oturuşundan. E, çünkü piyonu feda ederek piyon finaline gitmek mümkün değil. Yani daha doğrusu mümkün ama bunu kazanmak mümkün değil. Siyah H dört gibi bir hamleyle durdurulabilir bu pozisyonda ve pozisyon e, o pozisyon da alındığı için eşit olarak nitelendirilebilir. Siyahın vezir kanadındaki piyon sürüşleri de etkisiz hale getirilecek ve beraber olacak. Bu yüzden e, pardon. Bu yüzden kale C üçün ardından belki örneğin bu tip bir varyantta rakibin karşı oyunundan çekinmiş olabilir, ancak makine bu pozisyonları siyaha elverişli olarak yorumluyor. Zira G beşteki piyonu almak veya F piyonuna eşlik ederek devam etmeye çalışmak siyaha çok güçlü bir atak verecek. Fakat e, bu pozisyonu oynamak istemedi dünya şampiyonu Magnus Carlsen ve e, çok uzun bir süre düşünerek bu pozisyonda kale F yedi hamlesini yaptı ve az önce gördüğümüz manevrayı kesmeye çalıştı. Kale E üç, fil alır E iki. Şimdi planlandığı gibi bir ara hamle geliyor. Kale alır E beş, şah D altı. Dünya şampiyonunun hesapladığı şey bu. Nasılsa F dört piyonunu alacağım ve az önce gördüğümüz ayrık piyonlar devam edecek. Ve bu pozisyonda hata yapma sırası Kasparov'da. Kasparov burada yine tırnak içerisinde makine gibi oynamıyor. Makine bu pozisyonu yine aktif oynayabilmesi için şah C üç yapıp vezir kanadı piyonlarını koruyarak ve eğer e, G beş piyonu almaya çalışırsa az önce gösterdiğimiz gibi yedinci yataya inmeye çalışarak değerlendirmesi gerektiğini söylüyor. Ve bu pozisyonu yine tutulabilir olarak değerlendiriyor. Ancak şah E üç oynayınca işler biraz daha farklı olacak. Kale G dört, kale D iki, şah E altı. Çünkü az önceki varyantlarda örneğin yapılmaya çalışılırsa aynı şey, bu sefer ikinci yataya gelindiğinde vezir kanadındaki piyonlar da tehlikede olacak ve şah yanlış yerde olacak. Bu yüzden kale D iki, şah E altı, kale C iki yine yapmaya çalışıyor bunu. Kale G beş, kale C yedi, kale B beş ve gördüğünüz gibi şahın neden E üçte olmasının kötü olduğunu, her ne kadar merkezde olsa da e, normalde merkezleşme öğütlenir, kötü olduğunu görüyoruz. Ancak kale finali hala çok ama çok zor. A dört, A beş zayıflığı hemen sabitliyoruz yerine ve gelecekte almak isteyeceğiz kale B dört ile. Ve tekrar konumuzun e, konu başlığımıza geldik, kale finaline. H dört. Bu kötü bir hamle. Makineye göre şah F dört oldukça yüksek beraberlik şansları verirdi. E, çünkü örneğin kale B dört gibi bir hamlenin ardından şah G beş, Ve alınmaya çalışılırsa B yedi piyonunu alacağız. Ve o piyonu korumaya çalışırsak bu sefer bu şekilde ve yine A dört piyonu almak için zaman yok ve bu berabere olabilirdi. Ancak bu pozisyonu Kasparov farklı yorumluyor ve H dört oynuyor. Kötü hamle makineye göre. İsterseniz pozisyonu düşünebilirsiniz. Gerçekten öğretici bir pozisyon. Gözden kaçırdığı hamle ise kale B dört. Kendisinin hesabı kale H altıdan sonra berabere olacağı yönünde. Ancak oklarla gördüğünüz gibi e, bu pozisyonda siyahın e, kazanabiliyor olduğunu söyleyebiliriz. Çok rahat bir şekilde. Ancak bunu dünya şampiyonu bu pozisyonda bulamıyor ve şah F yedi oynuyor. İlginç bir ayrıntı fakat bu pozisyonda şah D yedi gibi bir hamlenin, hatta şah F altı gibi bir hamlenin faydalı olabileceğini göreceğiz. Burada fikir vezir kanadında iki tane bağlı geçer elde etmek. İki tane birbirine bağlı piyon elde etmek. Ee, şah D yedinin ardından örneğin beyaz pardon beyaz piyonu almaya çalışırsa kale G altı ile kale alır H dört. Dediğim gibi iki tane bağlı piyon elde etmeye çalışıyoruz ve rakibin karşı oyununu kesiyoruz. Ve bu pozisyonda A piyonu tutulamayacak ve şah çekmeye çalışırsa, sürekli şah çekme fikriyle ilerlenirse ve piyonu avlamaya çalışırsa herhangi bir şekilde, örneğin şah çekelim, şah B altı, bir daha şah çekelim, şah A yedi ve bu pozisyonda tekrar e, A dört piyonunu düşürebiliyoruz. Dolayısıyla bu kazandırırdı. Fakat şah F yedi oynanıyor ve birazdan göreceğimiz gibi şah B piyonunu korumayacağı için oldukça yüksek beraberlik şansları doğuracak bu. H beş oynuyor Kasparov. Ancak hala çok net değil. Dünya şampiyonu büyük ihtimalle kazandığını düşünüyor. G H beş, kale alır H beş ve bu pozisyonda e, <laughs> bu pozisyonda e, tabii böyle oynanmıyor. Ben e, oynanan hamleyi getirmeye çalışayım. Evet, bu pozisyonda böyle oynanmıyor ve B altı oynuyor. Tabii ki kale A dört oynansaydı kale B beş, ardından kale B dört oynanırsa da A beş piyonu alabiliyorduk ve bu bilinen bir kale finali beraberesi. Tek piyon fazla olmak yeterli değil. Kale H beş partide B altı hamlesini görüyoruz ve Kasparov burada yine çok öğretici bir hamle yapıyor. Ee, isterseniz videoyu durdurup savunma olanaklarını düşünebilirsiniz. Öğretici bir final çünkü e, beyazın şahı sanki uzakta ve siyah hızlı bir şekilde piyonu koruyup piyonu kazanabilecek gibi duruyor. Ancak burada Kasparov'un gösterdiği gibi kale E beş hamlesi kale E dört fikriyle çok güçlü. Fakat bir ayrıntı daha var. Kale B beş de berabere. İlginç bir şekilde sanki kaybediyor gibi görünüyor. Çünkü biz piyon finallerinde biliyoruz ki alındıktan sonra burada korunmuş bir geçer piyon var. Ve bunu normalde sanki şah gelip piyonu yiyip kazanabilirmiş gibi düşünüyoruz. Ancak burada az önce gösterdiğim piyonun karesi kuralını kullanacağız. Beyaz şah piyonun karesi içerisinde olduğunda bu piyon sürüldüğünde yakalanabilir. Şu an piyonun karesi içerisindeyiz. Ancak bunu yapmak için rakip şahı da güzel bir şekilde karşılayabilmek gerekiyor. Ve bu pozisyonda siyah ne yaparsa yapsın e, opozisyon kuralını bozamıyor. Örneğin şah E altı yaparsa hemen Şah E dört ile karşı koyabiliyoruz ve şahın geçmesine izin vermiyoruz. Opozisyon, şahların karşılıklı duruşu. Peki az önce gösterdiğimiz şey olur da piyonun karesinin dışına çıkmamız gerekirse ne yapacağız bu pozisyonda? Çünkü gördüğünüz gibi eğer şahı böyle gidersem bu piyona yetişemiyoruz. Gidiyor ve durdurmak mümkün değil. Bu sefer de yardımımıza çapraz opozisyon yetişiyor. Şah F altıya şah D dört yapıyoruz ve bir kez daha opozisyon. Önemli bir kural çünkü eğer siyah geçmeye çalışır da şahın etrafından dolanmaya çalışırsa bu sefer şah D beş oynuyoruz ve opozisyonu almaya devam ediyoruz. Ve rakip bizi kışkırtırsa bu şekilde opozisyon kuralını ve kare kuralını birleştirmeye çalışıyoruz. Ancak buradan e, bunun pratik bir hamle olmadığını söylemek mümkün kale B beş hamlesinin. Dolayısıyla bu pozisyonda kale E beş hamlesi kale E dört fikriyle daha basit görünüyor. Ve dünya şampiyonu bu pozisyonda kazancın kaçtığını tahmin ediyor büyük ihtimalle. Çünkü üzülüyor e, yaptığı hamlelerden sonra. Kale E dört ve çok güçlü bir hamle bu. Çünkü yine opozisyon kuralı doğacak. Alındıktan sonra örneğin şah E dört, şah E altı siyah opozisyon almış gibi görünüyor. Fakat burada sorun şu. Böyle bir durumda şahı kenara da koysanız B beş yapıldığında alıyorsunuz, alıyor ve sadece ve sadece köşeye girmeniz yeterli. Ve beraber olacak. Ancak tahtayı bir adım e, şu okla göstermeye çalıştığım gibi yan tarafa piyonları ilerletirseniz bu pozisyon siyahlar için kazanç. Çünkü o zaman tahtanın e, yan tarafına doğru gitme şansı olacaktı. Bu yüzden A ve B piyonlarının ya da G ve H piyonlarının olduğu bu tip piyon fazla durumların pek çoğunda böyle beraberliklere rastlanabiliyor köşe piyonu ayrıntısından ötürü. Ve bu yüzden kaleleri değişmiyor dünya şampiyonu. Kale B üç, Şah D iki, bu da beyaza aradığı zamanı veriyor. Çünkü kale finalleri de piyon fazla kazanmak için oldukça zor. Şah F beş, kale H dört, dördüncü yataydan kesiyor ve piyonunu bırakmıyor A dörtteki. Şah E beş, Şah C iki, kale F üç, kale H altı aktif savunma, hemen piyonunu korumasını istiyor ve burada dünya şampiyonu e, beraberliği kabul ettiğini gösteren hamleyi yapıyor. Az önce gösterdiğimiz varyanta gidiyor. Kale F altı, kale alır F altı, şah alır F altı, şah D üç, şah E beş ve şah E üç opozisyon. Şah D altı, şah D dört, şah C altı ve bu pozisyonda B beş oynayıp beraberlikte anlaşıyor taraflar. Çünkü e, az önce gösterdiğimiz gibi köşe piyonu kalacak ve oyun beraber olacak. Evet arkadaşlar, Kasparov ve Carlsen arasındaki mücadeleyi geç de olsa incelemiş olmak istedim. Çünkü çok güzel pozisyonlar barındırıyor. Özellikle e, ilk nokta fil A beşte hatırlarsanız önemli noktalardan bir tanesi kabul edilmiş vezir gambitine dair söylediğimiz noktaydı. Kale finalleri çok önemli çünkü az önce gördüğümüz ayrıntı kale finallerinin ne kadar zor olduğunu da bize gösteriyor. Şah D yedi ile Şah F yedi arasındaki ayrım, bu pozisyonda ikiye biri kullanmaya çalışmak ve aynı zamanda bu piyon aldıktan sonra ikiye sıfıra dönüştürmeye çalışmak önemli demiştik.
Evet, aslında biz büyük ustaların oyunlarını, özellikle bu devlerin oyunlarını ders çıkarmak için oynamaya, e, izlemeye çalışıyoruz. Ben pozisyonların bir bölümünün bilgisayara karşı çok rahat oynanabileceğini düşünüyorum. Ee, özellikle sadece A ve B piyonlarının kaldığı kale finallerini bile bilgisayara karşı oynamak oldukça öğretici olabilir. Çünkü çok zor kazanması. Kolay değil. Eskiden biz bunu iddia ile oynardık. Çayına vesaire. Ee, size de öneririm. Stockfish'e karşı A ve B veya G ve H piyonlarını tutarak kazanmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Evet, biraz sözü fazla uzatmış olabilirim ancak bu efsanenin oynadığı bu partiye değinmeden olmazdı. Sizler de önceki videoya gelen yorumlarda bunu talep etmiştiniz. Ben de elimden geldiğince yerine getirmeye çalıştım. Umuyorum beğenirsiniz. E, notları aktarmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonunu kullanmayı unutmayın. Bu daha fazla izleyiciye ulaşmayı sağlayacaktır. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.